Gökbilimciler, galaksilerin oluşumunu anlamak için sıklıkla Samanyolu'nu inceliyor. Ancak yeni bir araştırma, Güneş sistemimizin ev sahibi olduğu bu gökadanın aslında iyi bir model olmayabileceğini gösteriyor. Galaktik Analoglar Etrafındaki Uydular çalışması, Samanyolu'nun kütlesine yakın yüz bir galaksi ve bunların yörüngesindeki üç yüz yetmiş sekiz uydu galaksiyi inceledi. Bu kapsamlı araştırmanın sonuçları The Astrophysical Journal dergisinde üç ayrı makale halinde yayınlandı. Araştırmanın temel amacı, karanlık maddenin galaksi oluşumundaki rolünü anlamaktı. Evrenin yüzde seksen beşini oluşturduğu düşünülen karanlık madde, ışıkla etkileşime girmediği için gözlemlenemiyor ve doğası hala büyük bir gizem. Bazı bilim insanları varlığını bile sorguluyor. Ancak birçok gökbilimci, karanlık maddeden oluşan halelerin galaksilerin doğum yeri olduğuna inanıyor. SAGA çalışması, ana gökadalarından daha küçük olan uydu galaksilere odaklanarak bu sürecin daha iyi anlaşılmasını hedefliyor. Araştırmacılar, incelenen galaksilerin sıfır ile on üç arasında değişen sayıda uydu galaksiye sahip olduğunu buldu. Samanyolu, Büyük ve Küçük Magellan bulutu olmak üzere toplam dört uydu galaksiye sahip. Bu sayı, incelenen galaksiler arasında oldukça ortalama bir değer. Ancak çalışmanın en çarpıcı sonucu, Büyük ve Küçük Magellan bulutu gibi büyük uydulara sahip galaksilerin çok daha fazla sayıda uydu galaksiyle çevrili olduğu gerçeğiydi. Bu bulgu, Samanyolu'nun galaksi oluşumunu anlamak için tipik bir örnek olmadığını gösteriyor. Samanyolu'nun uydu galaksi sayısının beklenenden düşük olması, galaksi oluşum modellerinin yeniden değerlendirilmesini gerektiriyor. Bu keşif, evrenin yapısı ve galaksilerin nasıl oluştuğu hakkındaki anlayışımızı önemli ölçüde etkileyebilir ve gelecekteki araştırmalar için yeni bir bakış açısı sunuyor. Samanyolu'nun beklenenden daha az uydu galaksiye sahip olması, galaksi oluşumunun karmaşıklığını ve henüz tam olarak anlaşılamayan yönlerini vurguluyor. Bu çalışma, evrenin gizemlerini çözme yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Samanyolu galaksisi, evrenin devasa bir yapbozunun sadece küçük bir parçası ve bu yapbozun bazı parçaları bilim insanlarını hayrete düşürüyor. Mesela diğer galaksilerin etrafındaki küçük uydularında yıldız oluşumu devam ederken, bizim Samanyolu galaksimizin sadece iki büyük uydusunda gözlemliyoruz bu olayı. Bu durum bilim insanlarını şaşırtıyor ve yeni sorular ortaya çıkarıyor. SAGA projesinin ortak kurucusu ve bu konuda üç makaleye ortak yazarlık yapan Risa Wechsler, şimdi elimizde bir bulmaca var diyor. Bu bulmacanın çözümü Samanyolu'nun benzersiz yapısıyla ilgili olabilir. Wechsler'a göre Samanyolu, yıldız oluşumu durmuş eski uydular ve hala aktif olan Büyük ve Küçük Magellan bulutu gibi yeni gelen uyduların benzersiz bir karışımına sahip. Bu durum, diğer galaksilerdeki uyduların davranışlarından farklılık gösteriyor.
Peki bu farklılığın sebebi ne? Araştırmacılar, yıldız oluşumunun genellikle ev sahibi galaksiye daha yakın olan uydularda durduğunu keşfettiler. Bu durumun Samanyolu'nun veya çevresindeki karanlık maddenin güçlü kütle çekim kuvvetinden kaynaklanabileceği düşünülüyor. Karanlık madde, evrenin büyük bir bölümünü oluşturmasına rağmen hala gizemini koruyor. Bu nedenle karanlık madde halesinin küçük ölçeklerde, örneğin Samanyolu'nun uyduları gibi yapılarda nasıl davrandığını anlamak çok önemli. Wexler, karanlık madde halesinin davranışının galaksi oluşum modellerinin anlaşılması için kritik olduğunu vurguluyor. Sonuçlarımız, galaksi oluşum modellerini sadece Samanyolu ile sınırlayamayacağımızı gösteriyor, diyor Wexler. Evrendeki tüm benzer galaksilerin dağılımına bakmak zorundayız. Bu, Samanyolu'nun gizemini çözmek için evrenin daha geniş bir perspektifinden bakmamız gerektiğini gösteriyor. Araştırmacılar, evrenin bu gizemini çözmek için çalışmalarına devam ediyor ve yeni keşifler yapmayı umuyorlar. Samanyolu'nun uydularındaki yıldız oluşumunun gizemi, evrenin yapısı ve evrimi hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlayacak önemli bir bulmaca.